Atopik dermatit derinin kronik ve kaşıntılı hastalığıdır. Alerjik egzama olarak da adlandırılır. En sık süt çocukluğu döneminde başlar. Bu dönemde en çok yanaklar, alın, ense ve kolların dış yüzeylerinde görülür. Daha büyük çocuklarda eklemlerin iç yüzleri tutulur. Egzamalı alanlarda sulanma, pullanma, kuruluk görülebilir. Uzun süreli egzamalarda deri çok kalınlaşır. Kaşıntı en önemli belirtisidir. Yakınmaları arttıran pek çok etken olabilir. Bunlar arasında sıcaklık, nem oranı, tahriş edici maddeler, enfeksiyonlar, stres, besin, havayolu alerjenleri ve temasla tetikleyen alerjen maddeler yer alır. Besin alerjisi olguların üçte birinden sorumludur. Deri bariyerinin bozulması nedeniyle bazı alerji testleri yalancı pozitif çıkabilir ancak bu besin alerjisi olduğu anlamına gelmemektedir. Atopik dermatit tanısı yakınmaların tipi ve derinin tutulum bölgelerine göre klinik olarak konur. Deri testleri sadece tetikleyicileri belirlemek için yapılabilir. Tetikleyicilerden kaçınmak dışında tedavinin temel basamağı deriyi nemlendirmektir. Günlük on dakikayı geçmeyen ılık duş sonrası sağlam deri dahil tüm beden yeterli derecede nemlendirilmelidir. Ancak sabun gibi temizleyiciler deriyi daha da kuruttuğundan kaçınmak gerekir. Günlük nemlendirme dışında alevlenme denen kızarıklıklarda yoğunlaşma ve şiddetlenme durumunda krem olarak uygulanan kortizon içerikli ilaçlar kullanılır. Bu ilaçların içeriği her hastaya özel seçilmelidir. Bireysel tedavi esastır. Egzamalı alanların bulunduğu derinin özelliklerine, hastalığın şiddetine göre ve hastanın yaşına göre tedaviler değişiklik gösterir. Daha ağır hastalarda ağız yoluyla alınan bağışıklık baskılayıcı ilaçlar gerekebilir. Atopik dermatit uzun seyirli kronik bir hastalıktır. Alevlenmeler ile seyreder. Bu nedenle düzenli takip ve tedavi gerekir. Hekim ile hasta ve hasta yakınlarının işbirliği tedavinin sürekliliği için mutlak gereklidir.
Bu konuyla ilgili diğer videolarımızı izlemek için ekranda görünen pencerelere tıklayabilirsiniz.